Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Dünyadayken Allahu Zülcelal kıyamet gününde insanlar haşr meydanı Allahu Zülcelal insanlarla, mahlukatlarla nasıl davranacağını dünyadayken peygamberler vasıtasıyla bize beyan ediyorlar Allah. Peygamberler Allah'ın kelamı, Allah'ın emir ve nehilerini bize beyan ediyorlar. Bu konuda Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ سَفًّا سَفًّا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ وَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي. Senin Rabbinin emri geldiği zaman melekler onun karşısında saf oluyorlar. Nasıl şimdi camide Allah'ın huzuruna girerken saf oluyor isek, Allah'ın karşısında da kıyamet gününde melekler saf oluyorlar. O zaman veci'e yevmeizin bi cehenneme, o arada cehennemde huzura geliyor. Ama nasıl geliyor? Bir figanle, bir sesle, onun sesi azap olarak insana yeter. Yevmeyzin yeterekkizete zekkerül insanu. O zaman insan bilecek ne olduğunu o zaman bilecek. Ama ve ennâ lehe zikra. Ne fayda var? Fayda yoktur o zaman.
Feyekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Mahlukatlar diyecekler, keşke ben bu hayatım için, baki hiç bilmeyecek hayatım için bir şeyler takdim etseydim, önüme bir şeyler gönderseydim diyecekler. Durumumuz kıyamet gününde Allah'ın huzurunda böyledir. Ama bir mesele var, duyacak ve görecek olan şeyler aynı değildir. Ancak görürsek, şimdi söylüyorum ya, ama söylemek ve görmek ayrı ayrı oluyor. O cehennemin Allahu Zülcelal kendi düşmanlarına hazır ettiği olan azap, o haşr meydanına geldiği zaman nasıl olduğunu ancak Allah biliyor. O kadar şiddetli, o kadar dehşetli bir durumda gelecek ama insanlar o zaman bilecekler, hal ne olduğunu tam anlayacak ama fayda yoktur. Fayda yoktur. Ed-dünya mezra'atul ahireti. Dünya ahiret için tohumu atılacak olan bir yerdir. Bu dünyada tohum atalım, ibadet, zikir, taat, Allah razı olacak olan şeylerin tohumunu atalım. Allahu Zülcelal de orada bize attığımız tohumdan mükafat verecektir. Günah da aynen öyle. Günah kim günahın tohumu atarsa, tövbe etmezse ondan da görecek. Esasen bu Nakşibendi tarikasının gayesi de budur. Bu dünyada kalbini Allah'ın rızasına, Allah'ın sevdiği olan şeylere bağlayıp Allah sevmediği şeylerden çözmek içindir.
Vaaz ve nasihat sofrada hazır olduğu olan şey yemek gibidir. Bir sofraya bir yemek geliyor ya, üzerine durursan hiç kaşığını yemeğe vurmadan sade du- durmakla, bakmakla senin vücudun bir gıda alır mı ondan? Almaz. Vaaz, nasihat de öyledir. İşte bu ayet-i kerimeleri dinlemek, bu nasihatleri dinlemek, sade dinlemekle olmayalım. Kafamıza koyalım, ne Allah ne dediğini, bizden ne istediğini anlayalım ve onu yiyelim inşallah. O bir sofradır. O sofranın üzerindeki olan Allah'ın nimetinden mahrum kalmayalım. Kendimizi mahrum etmeyelim. Allahu Zülcelal'in muhabbeti olduğu zaman mutlaka insanı onun ibadetine de götürecek. Dikkat edelim, yeryüzünde neye seversen sev, o sevdiğin olan şey seni kendi üzerine götürüyor. Mutlaka götürüyor ama. Ama ben seviyorum demekle yalnız kalmayalım. Hakikaten kalp sevmek lazımdır. Çünkü Allahu Zülcelal'in muhabbeti hastalığı da hafifletiyor. Yani Allahu Zülcelal'in muhabbeti olduğu zaman hastalık olursa da insanın vücuduna Allah'ın ibadetini yapmak için o muhabbet onu sevk ediyor ibadetin üzerine. Hafifletiyor o hastalığı insanın üzerine. Ama muhabbet olmadığı zaman bir de hastalık oldu mu insan mahvoluyor. Muhabbet İslam dininde Allah'ın yanında çok makbuldür. Tarikatın öncesi muhabbet ve şevktir. Bakın, sorun veyahut da siz ilk önce tarikaya girdiğiniz zaman sade muhabbet ve şevk vardır çok. Sonu yok olmaktır. Ne yaparsa ben Allah'a karşı ne yaptım? Sade Allah'ın merhameti, şefkati, onu biliyorsun. Ne yaparsa sanki bir şey yapmadım gibi sana öyle geliyor. Ama başlangıcı muhabbet var, şevk var, sonu da böyledir. O yok olmak Allahu Zülcelal karşısında çok makbuldür Allah'ın yanında. Kendi mümin arkadaşlarımıza nasihat yapmak, nasıl bir ana kendi çocuklarını ona karşı şefkatli ve merhametli olduğu için onu tehlikeli olan şeylerden muhafaza etmek için ona nasihat ediyor ise, biz de mümin arkadaşlarımıza bu şekilde şefkatle, merhametle onlara nasihat edelim. Onlara nasihat ettiğimiz zaman Allah'ın yanında bize mükafat verecektir inşallah. Evet, çünkü biz o mümin arkadaşımızı cehennem ateşinden çekip cennete götürüyoruz onu. Nasihat böyledir. Nasihat ettiği zaman bir mümin arkadaşına onu cehennemden çekiyorsun, cennete götürüyorsun onu. Veyahut da bir yılan, bir akrep onun çeketin altında onu sıkacak şekilde gördüğü zaman, nasıl onu uyardığı zaman ona yardımcı oluyor isen, nasihat yapmak da aynen öyledir. O da sana hayran olması lazım. Sana kurban olayım. Bana ne güzel bir şey söyledin, beni cehennem ateşinden muhafaza ettin demesi lazımdır o da. Onun için bizden geldiği kadar daima mümin kardeşlerimize menfaatli olmak için onları tövbeye davet etmemiz lazımdır. İslam dinine hizmet olmak ve müminlerin hizmetinde bulunmak, bu Allah'ın çok büyük bir nimetidir bize. Şükür etmemiz lazımdır bunun üzerine.
Allahu Zülcelal beni kendi dininde hizmetli yapmış. Ben mümin kardeşlerimize hizmetkar olmak için Allahu Zülcelal bunu bana nasip etmiştir. Bu şekilde böyle biz mümin kardeşlerimize nasihat ettiğimiz zaman, tövbeyi anlattığımız zaman bu Allahu Zülcelal'ın çok büyük bir nimetidir üzerimize. Kıymetini bilelim. Herkese nasip olmuyor. Nasip olduğu zaman da dediğim gibi sofranın üzerindeki olan nimet gibidir. O nimetten kendimizi mahrum yapmayalım bizden geldiği kadar. Ben vekil değilim, ben görevli değilim demek değildir. Bütün mümin, herkes görevlidir. Allah'ın dinine hizmet yapmak herkes görevlidir. Onun için bizden geldiği kadar daima Allahu Zülcelal'in dinini yüceltmek için gayret gösterelim inşallah. Böyle bilelim, Allahu Zülcelal bizi önce mümin olarak yaratmış. İkincisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden nasip etmiş bize. Sonra da bu ahir zamanda tövbeyi ve tövbeyi anlatmayı bize nasip ettiği için Allahu Zülcelal'e karşı şükür etmemiz lazımdır ve bu nimeti bilmemiz lazım, onun kıymetini bilmemiz lazım, yapmak lazımdır. Yapmasak Allahu Zülcelal kıyamet gününde benim dinime hizmetçi olarak seni görevlendirdim, ne yaptın bize sorduğu zaman biz de Allahu Zülcelal'e güzel cevap vermek için Allahu Zülcelal'e muhabbetle, ihlasla, kibirsiz olarak daima Allahu Zülcelal'in dinine sahip çıkmamız lazımdır. Allahu Zülcelal bunları hepsi bende yarattığı için iman, Peygamber Aleyhisselam'ın ötünden yaratmak, bu ahir zamanda tövbeyi nasip etmek, bunları hepsini Allah bende yarattı. Allah'a bunun üzerinde şükretmem lazımdır. Onun kıymetini bilmem lazımdır ve yapmam lazımdır diyerekten kendimizi hitapta bulunmamız lazım ve Allahu Zülcelal'in razı olduğundan dolayı buna Allahu Zülcelal'in dinini için, İslam dininin yüceltmesi için yapmamız lazımdır.
Daima mümin kardeşlerimize tövbeye davet etmek, tövbeden sonra ihlaslı amel yapmak, hem kendimiz hem mümin kardeşlerimize biz kendimizi buna sınaat olarak kendimizi sahip görmemiz lazımdır ve bunu bu şekilde devamlı olarak nasıl insanın bir işi varsa daima o işler meşgul ise benim işim de budur. Hem kendim yapmak, bu zikri, bu taatı, bu ihlaslı olan ameli hem de mümin kardeşlerimize anlatmak, ben bununla görevliyim diyerekten kendini böyle bilecek ve devamlı olarak İslam dini için hizmet yapacaktır. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin, bizi nefsimize teslim etmesin, o nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.